Selamlar arkadaşlar. Bugün Rün'de olan etkinlikte savaş başlasın sağlıkları yarıya düşen Vahşi Clash oyununu oynayacağız. Yani Vahşi Clash mini game'ini oynayacağız. Bu mini game'in amacı arkadaşlar oduncudaki gibi şöyle arkadaşlar ilk önce bir tane askerinizi düşünelim. Yarı canına düştü. Hem hızlanıyor hem vuruşu güçleniyor. Bu oyun modunu oynayacağız ve istediğimiz kartı da buradan seçebiliyoruz. Ben arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. En pahalı kartları alacağım. Atıyorum, nasıl desem, pahalıdan ucuza gideceğiz. En pahalı kartlardan biri biliyorsunuz ki üçlü silahşör. 8'lik kart var mı lan? Kart yoktur herhalde. 8'lik kart var mı acaba? Bence yoktur büyük ihtimalle. Arkadaşlar şöyle bir taktik yapacağız. Taktikler yapmaya çalışacağız bugün yine her zamanki gibi. Bugün arkadaşlar oyundaki tüm devleri mi desek, yani tüm devleri yapacağız bugün. Bütün devlerle oynayacağız. Atıyorum, bir dakika lan yanlış yaptık. Dur. Kraliyet devini çıkartalım. İlk önce şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi Pekka'yı koyacağız ve Mega Şövalye'yi koyacağız. Çünkü bunlar da bir canavar biliyorsunuz. Canavar mı desek artık, neler hayvan ya şeyler artık. Evet, ilk devimiz kraliyet devi. İkinci dev normal dev. Üçüncü dev ise rün devi. Dördüncü devimiz ise elektro dev. Beşinci dev ise İskelet kral. Diğeri ise atıcı. Ve son mu bu? Son herhalde. Diğeri de gol. Evet, son. Ama şimdi neden atıcıyla iskelet kralı aldım? Onlar da şu an karakterler biliyorsunuz. Pekka'yı yolluyorum şöyle. Tamam. O kanka sen de bütün şeyleri almışsın ama nasıl yapacağız ki biz de böyle? Abo.
Dedesi tutsana şuna. Ocakta su kaynıyor.
Biz de devlerle oynamayı seviyoruz kardeşim. Tamam, kraliyet dev yıktı vallahi şu an. İlk dakikadan direkt yıktık vallahi. Tamam, şunu meka şövalye atacağım. Onun da bir evrimi gelsin. Evrimi de hayvan gibi güçlü onun da. Pekka'nın da güçlü. Ha burada arkadaşlar tüm evrimleri yapacağımız seri istiyoruz. Direkt yok. Telefonu bitireydim bari. Arkadaşlar burada şöyle bir şey de yapacağız bugün. Oyundaki tüm evrimlere bakacağız bakabildiğimiz kadar. Evet, devam. Devam devam devam. Nereden gidiyor? Tamam. Ründev ona güç versin. Tamam, hayvan gibi vuracak artık. Oo, vur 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 vur. Tamam, Pekka'yı engelledik. Ama iskeletler sıkıntı. Bye. O bu tamam. Pekka ananı Pekka geliyor yani. Hem de bu şey Pekka, evrimleşmiş Pekka. Pekka yerine Pekka atalım mı? 2 Pekka vs. Bakalım evrimleşmiş mi daha güçlü, evrimleşmemiş. 12 seviye. Onunu. Son anda kurtardık lan. Tamam abi, bizim de Meka şövalyemiz var evrimleşmiş. Ne yapacağınız? Dinozor. Minozormuş pardon. Tamam. Zıpla oğlum. Abi şu iskeletleri ben tüküreyim ama ya. Tamam, iskelet kralı da attık. Abi öldük. Ama bak şey de Pekka da güçlü. Oyalayalım onları biraz. Bir roket. Aha. Yine geldi Allah'ın belası.
Aa, bu çok fena elektrik verdik. Tamam abi, şu an hayvan gibi can azalmıştır. Pekka gönderiyorum. Şimdi de bir tane de iskelet kral. Gelmez mi be şöyle? Tamam abi, evrimleşmemiş. Neyse evrim. Şu ründevine geliyor yardım. Yardım et onun ründevi ona. Yardım. Help me yap. Abi Allah belanı ya. Çabuk. Yandan iskelet kralı gönderelim. Hadi iskelet kralı yetişirsin oğlum. Ya. Çok fena. Şu hani Mega Şövalye'nin evrimi var ya, çok fena güçlü o da. Pekka'nınki de güçlü ama devlerinki de güçlü. Şimdi kaldıralım şunları. En sevdiğim evrimleşmiş kartları alacağım bak. En İskelet Kralı da severim. En güzelleri alalım şöyle. Pekka'nınki güzel abi. Mega Şövalye'ninki idaresinde. Gel çünkü fırlatıp atıyor ya, öldürmesi çok zor oluyor. Bunun başka kimin evrimi var oğlum? Evrim yok ki başka. Bak evrim. Oğlum. Nasıl? Oğlum kimin evrimi daha güzel ki? Aa, iskeletin. Dedemizi alalım şöyle, dedemizi. Dede. Dedeyi alalım. Şunu da bir alalım. Hem zehiri alacağım hem boşluğu alacağım. Böylece adam mezarlık ata. Oo, topluğunu da alalım. Bak tomruk alalım. Kıvılcımı alalım. Koç binicesini alalım. Avcıyı alalım. Golemi alabiliyoruz mu? Yok, golemi yine alamıyoruz. Golem zaten güçlü bir karakter. Hani tank gibi. Böyle. Arkadaşlar diğer maçımızda son olsun. Çünkü 15 dakikanın üzerinde video yayınlayamıyorum. Abo. Zaten madencinin hasarı çok az abi. Alamaz kuleyi tek başına. O bu tamam. Avcıyla şey çok iyi oldu burada. Kıvılcım ikisi de çok yüksek hasar vuruyor. Bir kara canlı hayvan gibi götürebiliyor valla. Goblin makinesi. Makineye şöyle haydi bakalım ayı. Çok fena vuruyor.
Vuramasın diye boşluk attım. Ama çok fena savundu. Ama neyse ölmedi, ölmedi, tamam. Tamam abi. Bizim için sıkıntı değil. Tamam onu. O uzaktan vuruyor, birazcık sıkıntı. Gönderelim. Of. Avcı bak. Oyunun en yüksek hasar vuran karakterlerinden biri bence. Tek atıyor abi, ne yapacağım? Şimdi yaktım çıranı seni. Pekka geliyor. Neresine atarsam orasını kessin. Kıvılcım. Kıvılcım kıvılcım vur. Ne? Yıkılıyoruz. Ölüyoruz. Ne yıkılması, ölüyoruz. Avcı gönder avcı. Alo. Gönder. Heh tamam. Koruduk, çok fena koruduk. Bundan sonra acımak macımak yok. Pekka gönder oğlum. Pekka'yı gönder. Dedemizi gönderelim. Allahu Ekber. Aldık. Çok fena aldık ya. Aşırı iyi aldık. Bak. Mükemmel aldık yemin ediyorum ha. Böyle bir evrim daha bulamazsın yemin ediyorum. Tamam, artık evrimlerimizi değiştirelim ve bu son maç olsun arkadaşlar. Bakalım. Birazcık da Dart Goblin'le Havai fişekçi alalım. Tamam diyelim, haydi hayırlısı başlayalım. Bir gün sonra bu etkinlik, yarın bu etkinlik bitecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu etkinlik aşırı iyi. Ama 8. seviye olanlar için miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Hadi bakalım. Avcı yollayalım şöyle. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Yenildik şu an biz. Haydi görüşürüz. Bay bay.